Evimizde köpeğimiz olduğu için temizlik bizim için bazı zamanlarda çekilmez hale geliyordu. Çünkü köpeğimizin mevsim geçişlerinde dökmüş olduğu tüyleri dışarıdan eve girdiği zaman patilerindeki topraklar, pislikler evin her yerine uçuşabiliyordu. Bu noktada her gün evi temizlememiz gerekiyor. Misafirlerimiz geldiğinde daha düzgün bir ev sunmak için ekstra çaba sarf ediyorduk. Bu arada köpeğimizin ismi Kasım. Videonun ilerleyen zamanlarında Kasım'dan da sık sık bahsedeceğim. Normal şartlarda evde Kasım olmadığında evimiz biraz daha tertipli, biraz daha düzenli, biraz daha temiz görünüyordu. Özellikle evin içerisinde oynamış olduğumuz oyunlarda her koştuğunda ondan düşen tüyler evin hemen hemen her yerini kaplıyordu. Kasım Efendi'nin yaptıkları bunlarla da sınırlı değil. Yemek yiyordu ve bunun yanında da hemen hemen her saat su içiyordu. Suyu içtikten sonra evin her yerinde geziniyordu ve su damlaları ağzından şarıl şarıl akıyordu. Evin her yerinde su damlaları olunca ve o su damlaları da Kasım'ın tüyleri ve tozlarla birleşince evde oldukça istenmeyen bir durumla karşı karşıya kalıyorduk. Bu noktada imdadımıza Dreame Mova S10 Plus yetişti. Hem mop özelliğiyle hem de yüksek emiş gücüyle evimizdeki zeminle alakalı bütün temizlik sorunu ortadan kalkmış oldu. Sizlere dostça ve nacizane tavsiyem, evinizde evcil hayvan besliyorsanız mutlaka robot süpürgeyi temin edin. Evinizdeki temizliğin büyük bir bölümünü nasıl üstlendiğini sizler de daha iyi göreceksiniz. Az önce Dreame Mova S10 Plus'ın yüksek emiş gücü ve mop özelliğinin olduğunu söylemiştim. 7000 Pascal'lık Vormax emiş gücü sayesinde özellikle halı üzerindeki performansı gerçekten muhteşem. Bu noktada yapmış olduğum araştırmalar ve rakiplerine göre kıyasladığımda Dreame Mova S10 Plus'ın performansı gerçekten üst seviyede kalıyor. Bu tarz giriş orta seviye fiyat performansı oynayan bu denli robot süpürgenin vermiş olduğu emiş gücü muhteşem. Cihazda 4 farklı emiş modu bulunuyor. Sessiz, standart, yüksek ve maksimum olarak karşımıza çıkıyor. Dilerseniz siz bunu elle de ayarlayabiliyorsunuz. Dersen ki ben maksimumda 7000 Pascal'lık emiş gücünü evin her yerinde hissetmek istiyorum dersen maksimum modu alıp robot süpürgeyi dilediğin gibi çalıştırabilirsin. Biz genel olarak evimizde standart modda çalıştırdık. Süpürme özelliğinden bahsettik. 350 mililitrelik bir toz haznesi bulunuyor. Harici olarak da istasyonun içerisinde 4 litrelik bir toz haznesi bulunuyor. Biriken tozlar işi bittiğinde direkt bu toz haznesine boşaltıyor. Bu toz haznesi de 90 güne kadar bir barındırma imkanı sağlıyor. 0.3 mikrona kadar olan partikülleri yakalayabiliyor ve özellikle evimizde köpeğin olduğunu da düşünürsek işimize inanılmaz yaradı. Az önce de söylediğim gibi temizlik işlemi bitince gidiyor kendisini istasyonuna boşaltıyor. Bu boşaltma işlemini de 1000 wattlık gücüyle tamamlıyor. Dolayısıyla robot süpürgenin içerisinde en ufak bir toz tanesi bile kalmıyor. Her şey gidiyor istasyondaki toz hanesine boşaltıyor. Mova S10 Plus'ta otomatik olarak zemin algılama özelliğinin olduğunu söylemiştim. Ultrasonik halı algılaması sayesinde mop kendini 7 mm yükseltiyor. Yani ıslak olarak mop halınıza değmeden rahatlıkla halı üzerini süpürebiliyor. Bizim en çok Endişelerimizden biri halı üzerine çıktığında mop değecek mi değmeyecek mi, uzun halımız var, biraz nispeten kısa halılarımız bulunuyor. Gerçekten ya o mopun üzerindeki pislikler halıya sürter mi diye düşündüğümüzde mop yükseltmesi sayesinde halıyla en ufak bir mopun teması bulunmadı. Bu noktada süpürme işlemini de 7000 Pascal'lık emiş gücü sayesinde güzel bir şekilde tamamladı. Robot süpürgedeki en çok merak ettiğimiz detay mop özelliği, yeri silme özelliği. Az önce Kasım'ın ağzından akan sulardan bahsetmiştim. Sular akıyor, kuruyor, zeminde leke kalıyor, kahve dökülüyor, elimizden herhangi şeyler yere zemine dökülebiliyor. Mop özelliğinin de bizim için oldukça işlevsel olması gerekiyordu. Bakın dostlar, fiyat performansı oynayan giriş orta seviyesindeki bir robot süpürgeden bahsediyoruz. Mop özelliği Vibro Turbo teknolojisi sayesinde dakikada 3500 kere yüksek hızda ovalama işlemi yapıyor. Yani paspaslama yapıyor. Paspas atarken de yere basınç uyguluyor. Yere basınç uyguladığı zamanlarda da zemindeki tozu, kiri rahat bir şekilde alabiliyor. Siz de şu an ekranlarınızda görüyorsunuz mopun en temiz hali ve mopun evin temizliği bittikten sonraki hali. Sonuç ortada. Bu robot süpürgede 300 mililitrelik su tankı bulunuyor. 2 santime kadar da eşik geçme özelliğinin bu robot süpürgede olduğunu söyleyeyim. Tüm köşeler ve evin tamamen temizliğinden de bahsediyoruz. Bu noktada RoboSwing teknolojisi sayesinde tüm köşelere daha detaylı bir temizlik imkanı da Mova S10 Plus sağlıyor. Kasım'ın tüyleri, ağzından akan sular, salyalar her yere akıyor. Evin köşesinden her alana yayılabiliyor. Bu noktada mop özelliğinin de bütün köşelere rahat bir şekilde atılabilmesi gerekiyordu. Mova ekibi güzel bir teknoloji geliştirmiş ve Mova Swing teknolojisi sayesinde evin tüm köşesine detaylı bir erişim imkanı sağlıyor ve temizliğini tamamlıyor. Haliyle Kasım evde sabit durmuyor. Gidiyor, koşturuyor, topuyla oynuyor. Robot süpürgenin bazen peşine takılıyor. 3D Adapt akıllı engel tespiti sayesinde köpeğimi ve diğer engelleri tespit edebiliyor. Önden tespitleme yapabiliyor. Engellere çarpmadan, köpeği korkutmadan, kuyruğunu çekmeden, tüyleri almadan, ona temas etmeden yönünü değiştiriyor. Engelleri rahat bir şekilde algılıyor. Engellere çarpmadan tepe bucak bütün temizliği yapabiliyor. Zaten siz de ekranlarınızda an itibariyle izliyorsunuz. Giriş segmentindeki bir robot süpürgeden bu kadar akıllı engel tespiti yapabilmesini beklemiyorduk. Köpeğimize asla dokunmuyor. En ufak engelleri rahatlıkla aşıp tepe bucak, dip bucak temizliği de yapıyor. Robot süpürgeden en büyük beklentilerimizden birisi de evimizin güzel bir şekilde haritalanmasının yapılması. Bu robot süpürgede 3D haritalama, lidar ve kamera ile daha detaylı gözlemleme, evi detaylıca temizleme, engelden kaçınma gibi temizlik planlama, yasaklı bölge kontrolü, belirli bir alanı veya odayı temizleme gibi birçok özelleştirmeyi de sunuyor. Yani siz bu robot süpürgeye şunu diyebiliyorsunuz.
İlk olarak salonu temizle ya da ilk olarak salonu temizleme. İlk olarak mutfağı temizle, sonra git giysi odasını, sonra git çocuk odasını, sonra çalışma odasını, gel en son salonu temizle gibi atamalar yapabiliyorsunuz. Ezbere robot süpürgenin inisiyatifine bırakmıyorsunuz. Kendiniz dilediğiniz gibi özelleştirebilip hangi odayı ilk olarak temizlesin, hangisini 3. sırada, hangisini en son temizlesin gibi atamaları uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Veya çalışma odanıza paspas atılmasını istemiyorsunuz. Sadece süpürmeyi yap diye bir özelleştirme de yapabiliyorsunuz. Bununla beraber çok katlı evlerde, yani bir dubleks veya tripleks evde oturuyorsanız da birden fazla haritalama sayesinde güzel bir şekilde bütün bu işlemleri de yine özelleştirebiliyorsunuz. İnanın Dreame uygulaması içerisinde birçok özelleştirme detayı bulunuyor. Evinizi her gün her saate göre planlamasını yapabiliyorsunuz. Haftanın 7 günü evimi sabah 9'da temizlemeye başla veya sabah 9 akşam 6'da bir daha temizle veya sadece hafta sonu temizle veya haftanın belli günleri temizle gibi otomatik olarak planlama yapabilir. Siz unuttunuz ya bugün robot süpürge çalışıyor mu çalışmıyor mu, çalışacak mı çalışmayacak mı endişeniz kalmıyor. Robot süpürgede 5200 miliamperlik bir batarya bulunuyor. Tek şarj ile 175 metrekare alanı temizleyebiliyor. 280 dakika sadece paspas atabiliyor. 260 dakikada sadece süpürme işlemini gerçekleştiriyor. Gelelim kendi evimizdeki gerçek senaryoya. Bizim evimizde ortalama 60-70 metrekarelik bir alanı süpürüp paspaslayabiliyor. Şarjı %100'den çıkıyor. %60-65'lerde bütün evin temizliğini bitiriyor. Yaklaşık olarak da 100-120 dakika arasında bütün evimizin temizliğini hem süpürmede hem paspaslama işlemini gerçekleştiriyor. Bütün bu paspaslama ve süpürme işlemi ise standart modda. Yaklaşık 2 haftadır her gün dolu dolu Mova S10 Plus'ı deneyimliyoruz. İstasyondaki toz filtresi hala bomboş. Gerçekten 90 güne kadar içerisinde toz tutma işlemini gerçekleştirecek gibi. Tabi tüm bunlarla beraber bizim asıl derdimiz Kasım'dan oluşan tozlar, tüyler, bununla birlikte ağzından akan salyalar, sular, bunlar bizim en çok çözüm aradığımız noktalardı. Halımızı, zeminimizi güzel bir şekilde siliyor, süpürüyor, paspaslıyor. En azından artık şu endişemiz kalmadı. Ya evi bugün nasıl temizleyeceğiz, süpüreceğiz, ardından tekrar paspas atacağız. Eşimle birlikte zaman zaman yorucu bir hal almaya başlıyordu. Özellikle yaz aylarında bu temizlik işi çileden bizi çıkartabiliyordu. Ama Mova S10 Plus'la beraber artık bu endişemiz kalmadı. Her gün 1,5-2 saate yakın bütün evin köşe bucak temizliğini yapabiliyor. Şimdi bize soracaksınız, hiç mi bu cihazın eksileri yok? Elbette var. Bizim evimizde, bizim kullanım senaryomuzda 300 mililitrelik su tankı yetersiz kalıyor. Evin %80'ini güzel bir şekilde moplarken geri kalan %20'sinde makineyi durdurup tekrar bir su takviyesi yapmamız gerekiyor. Bu olay sizin evinizde gerçekleşmeyebilir. Eviniz daha küçüktür veya mop attırdığınız alan daha dardır. Bu noktada 300 mililitrelik su tankı sizler için yeterli gelebilir. Bir diğer durum ise mop temizliği. Bu üründe mop kendi kendini temizlemiyor. Zaten fiyat performans ürünü. Böyle de bir beklentimiz yok. Ama keşke kutu içerisinden +1 olarak yedek mop çıksaymış. Çok da daha iyi olurmuş. Aynı mopla hem temizlik yapıyoruz. Temizliği bitirdikten sonra yıkıyoruz. Kurutma Aşamasına geçiyoruz. O esnada acil bir mop temizliği yapması gerekse elimizde mop yok. Aynı zamanda unutabiliyoruz, gün içerisinde dalgın olabiliyoruz. Her ne kadar bildirimle mop temizliğini yapın uyarısı gelse de makinenin temizliği sona erdiğinde bunu unutuyoruz ve kirli mop makinede kalmış oluyor. Ertesi gün temizlik yaptırdığımızda bir bakıyoruz kirli mopla temizlik yapmaya çalışmış. Pek de hoş olmayan bir durum. Keşke kutu içerisinden artı bir adet de yedek mop çıksaymış. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Eğer bir evcil hayvanınız varsa mutlaka bir robot süpürge, özellikle bütçeniz biraz daha kısıtlıysa hem mop hem de süpürme yapan bir robot süpürge arıyorsanız mutlaka Mova S10 Plus'a göz atın derim. Ürünle alakalı bütün linkleri bu videonun açıklamalar kısmına sizler için de bırakacağım. Hem Kasım'ın korkmadığı, ürkmediği hem de bizim oldukça memnun kaldığımız bir robot süpürgeyi doyasıya 2 hafta boyunca deneyimledik. Umarım bu içerik doğru bir robot süpürge almak isteyenlere güzel bir rehber olmuştur. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.